Hepinize arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte Jan Köller'i deniyoruz. Jan Köller'i çıkarttık. Ben orta kafa olarak denemeyeceğim. Direkt düz olarak deneyeceğim. Yani şöyle bir şey oldu. Ben çekiliş videosu çekiyordum. Çekilişteki arkadaşlara ulaşıyordum. İşte birinin hesabına yükledim coin'i. Ondan sonra benim hesapta yüz coin oldu. Ya dedim bir top açayım. Arkadaşlar topu açtıktan sonra da Jan Köller geldi. Ben oradan Sneijder'i istiyordum ama Jan Köller'i kendi işimde deneyeceğim. Bakalım gerçekten dendiği kadar baklı mıymış yoksa bir hikaye miymiş deyip başlayacağım. Belletti'yi almışım takımda en son. Belletti de kalsın ya, orta kafa denerim. Hatta şöyle deneyeceğim. Oradan belki orta kafayla deneriz Belletti'yle. Birinci çizgi değil aslında, kontra hedef. Yani Köller verelim, yorulmasın. Yani bu Adelen kafası var. O tarafı çok sıkıntı. Yani onun dışında pek de iyi bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Haydi bakalım şimdi deneyeceğiz. Evet, maç başlıyor. Umarım kasmadan olmaz. Umarım bol gollü bol pozisyon maç olur. Umarım bizim kazandığımız maç olur. Yani kasman kas, klasman kasmak değil de klasmanda maç oynamak artık istemiyorum. Çünkü gerçekten çok sinir oluyorum. Yani oyun çok donuyor, çok kasıyor. Zaten büyük ihtimalle bundan sonra sınavların başlayacağı için pek video atamayabilirim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ama şimdi maçımıza bakalım. Bizim sınavları da öyle bir şekilde ayarladılar ki arkadaşlar. Yani direkt bayramdan sonraya denk geliyor yani. Bayramdan sonra paldır küldür sınavlardayız. Belli etti. Tamam. Rakipte. Oy oy. Bazen anlıyorsunuz. Bunun rakipte olup olmayacak. Aslan yemezsin ya onu. Fletcher. Çok güzel. Çok güzel aslında. Ah, çok kötü. Belli etti abim. Orta sahaya kadar gelmesin. Edgar David. Tamam. Bizde. Ah be. Ne Kante'ymiş arkadaş. Körler. Körler ben defansa da yardım ederim diyor. Şuraya atsana. Tamam, çok güzel. Aldık. Verdik Iniesta. Yan Köller'e doğru. Yan Köller. Yan Köller. Şöyle görsem. Yan Köller. Hadi be, yapamadım. Çift dokunuş falan var mı diye de hiç bakmadım da. Hadi be, nasıl ya? Çektik şöyle. Darwin Nunez. Rakip geldi. Gelemedi. Cannavaro'ya dikerim yani. Köller indirir tabi. İndiremedi. Tabi ona gelmediği için indiremedi. Şöyle vursam. Ah be, çok kötü pas. Bir de Iniesta o pas attı. Daha da ironik.
Maşallah rakibinde öyle bir şey var ki. Öyle bir defans hattı var ki baksana da çok kalabalık yani dizilişine de bakmadım rakibin aslında. Oo Vieira sen de böyle hatalar yapacaksan ben kime güveneceğim geride? Tamam. Fletcher. Alamadık. Şöyle baktık Darwin Nunez. Şöyle baktık. Verdik. Ah, veremedik. Messi. Messi ile geliyor rakip. Bombacı mı Messi bu? Bombacı Messi'ymiş. <laughs> Aa, çok sinir oluyorum ya. Gerçekten çok sinir oluyorum yani. Abi dönüyor. Plase gol. Dönüyor. Yan Köller'le. Çok antal. Yan Köller. Biraz daha sürsen alırdı topu. Hatta yetişiyordu rakip az daha. Çok sıkıntı ya. Çok antal arkadaşlar yani diyorum. Orta kafa oynamadığın sürece Jan Köller gerçekten hiçbir iş yapmaz. Arka direk diyeceğim. Hatta dur. Şöyle çekersem arka direğe gelir mi ya? Jan Köller. Jan Köller. Hadi be, onu işaret etmiştik. Messi. Ya şöyle çalım atan rakipler çok gıcık oluyorum ya. Dalga geçer gibi oynuyorlar. Evet. Darwin Nunez. Ya Allah'ım. Yanındaki Patrick Vieira bu arada. Ya nasıl yetişemiyor? Darwin Nunez'in hızı kaç? Şöyle. Yani Köller. Yok arkadaşlar ya. Tamam. Tamam, onu atacak. O da onu atacak. Gol. Sakiniz. Yaz onu ya artık. Ya başkalarının arkadaşlar gerçekten kafadan başka hiçbir şey yaramıyor. Yani Suarez olsa o ikisini de rahat atmıştım. Gerçekten kafadan başka hiçbir işe yaramıyor o adam. On top, arka direk. Yani normalde hayatta fırsatçıdan başka oynamam da. Bastoni direkt direğe değil, evet. Gene şanssızlığımız üstümüzde ya, atamıyoruz gene. Bilmiyorum, çok sıkıcı olmaya başladı PES gitgide benim gözümde. Bakalım. Hayırlısı diyelim. Ya ya nasıl ayak uzatırsın ona ya? Ona nasıl ayak uzatabiliyorsun ya? iki sıfır geride kapattık arkadaşlar yani. Rakip iki şut iki gol. Biz iki tane şut çektik. Net pozisyonda. İkisi de Köller'in ayağına çok güzel şekilde. İkisini de harcadı Köller. Kanka bir de bitiriciliği de var. doksan yedi bitiriciliği bu adamın. Yani acaba kafayla bitiriciliği mi doksan yedi? Ben onu da anlamış değilim ki. Evet evet Vieira bırak ya, Vieira hiç şey yapma. Bırak geçsin. Saçmalığa bakın ya. Vallahi. İndir. Ne?
Haydi be. Rakip oyun durduracak galiba. Kankam durdurma oyunu ya. Oyna da. Oho. Benim acil bir taktik yapmam gerekiyor ya. Kanat oynar mı belli etti. Kanat oynamıyor. Hmm. Şimdi benim bir ayar çekmem lazım. dört iki ikiye mi dönsem diye düşünüyorum da. Yok ya, kalsın. Böyle. iki binde kadrosu bu şekilmiş. Bakalım. Haydi kankam ya. Çok bekletecek mi acaba bizi? Çok bekletmedi ya. İyi güzel. Evet. Rakipte. Yani Honest atıyor. Koskoca Köller atamıyor. Yani Honest'ın bitiriciliği de doksan yedi. Köller'in bitiriciliği de doksan yedi. Hani bu kadar çöp bir oyuncu olamaz ya. Kafadan başka hiçbir işe mi yaramaz arkadaşlar? Ya ben de şey yani ekran böyle şey yandı. Tuhaf yandı. Tuhaf yandı derken yani direkt sağda yandı. Öyle çok bir özelliği şekilde yanmadı. Geçtim bir abi baktım. Kırmızı formaya görünce zaten üzüldüm bir. Köller hadi. Aslanım benim ya bak. Böyle şaşırt beni. Al önüne güzel şekilde at gollerini. Her neyse kırmızı formaya girdim. Köller'e gelince bir üzüldüm. Ya dedim Köller mi geldi ya gele gele falan oldum böyle. Hadi ya comeback gelir mi? Comeback gelirse çok güzel olur ya. De zor. Çok zor. Yine verme. Ah be. Ah be hadi. Biriniz ayak uzat. Abo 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 abo. Abo aynen. Aynen abo. Rafinha. Ya belli ettiğin hızı yüz. yüz. Iniesta çok güzel. Yan körler. Köller. Hadi be. Bulacağız galiba ya golü köllerle bir kez daha. Çok vurduk kaleye köllerle yani. Kalecisi de kim bilmiyorum. Duran top altı pas desem. Şöyle açsam. Hadi Bastoni. Bastoni! Geri dönüş golü. İşte bu. Comeback geldi. Comeback. Comeback geldi. Pes etmeyeceksiniz ya. Oynayacaksınız artık. Pes etmeyeceksiniz. Köller kalsın. Şuraya Suarez'i alacağım. E, Lionel Messi'yi alacağım. Arda Güler'i alacağım. Başka bir değişikliğe gerek yok. Rakibin kadrosuna tekrardan bakalım.
Rakip Messi biraz da ileri aldı. Yani pes etmeyeceksiniz ya. Dediğim gibi yan Köller onlar atsa inanın ki daha da iyi açardık. Köller hakkındaki düşüncelerim aynı mı? Hayır, aynı arkadaşlar. Gerçekten yani çok kötü forvet. Hedef adam. Araya kaçmasına şaşırıyorum sadece. O da büyük ihtimal kontra hedef verdiğimiz içindir. Onun dışında yani boy israfı des kalecimizi sıkıştırdık galiba. Tamam. Köller atıyorum indirir diye. Ah. Oh, oh, sakin sakin. Hadi be, keşke ara pas tarzı bir şey deseydim. Fletcher. Kalır mı bizde? Oyuncuyu geri çekmeye çalışacağım. Da, ah be, Arda Güler aldı zannettim. Çok iyisin. İstediğim gibi paslaşsaydım yok mu? Çok iyi. Ya çok kötüsün Messi. Oo, çok kötü. Torres'ten inanılmaz kötü bir kontrol. Rakip şu an bayağı sinirliyor, sinirleniyordur. Hadi be aslanım. Kaçmıyor, bir şey yapmıyor. Orta, orta abim kafasını orta bekliyor. Hadi be. Oo, Messi'den de çok kötü bomba. Bitti ya, maç aldık. Of, iyi comeback attık bu arada ya yani. Orada Köller yani anlamıyorum. Bitiriciliği de doksan yedi atması lazım aslında öyle pozisyon rakipte bir tık ileri aldı. Bir gol daha bulsak da sustursak şu rakibi. Hayır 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 hayır. Tamam, çok güzel. Son ataklarımız. Ya çok kötü. Hadi. <laughs> Ve maç böyle bitti arkadaşlar. Biz kazandık. iki sıfırdan geldik. Güzel bir maç oldu. Yani ben çok hoşuma çok hoşuma gitti mi? Git, gitmedi. Çok sinir, sinirlendim aslında o yediğimiz gollerden dolayı. Köller'e puanım on üzerinden dört. Bence çok gereksiz bir forvet. Yani orta kafa oynamadığınız sürece. Orta kafa oynasaydın ona dokuz falan verirdim. Yani maçın kaderini değiştirecek diye bir oyunculardan bir tanesi. Baksanız arkadaşlar yedi şut çekmişiz, altı isabetli. Kalecinin üç net kurtarışı var. Sadece ikisini hatırlıyorum. Köller'in net golleri. Yani neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Yani başka maçlarda görüşmek üzere. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi çekilişi de açıkladım zaten. Ee, onu da gönderilenden de bakabilirsiniz topluluk kısmında. Başka videolarda görüşmek üzere. Bakalım kaç puan da aldık. Evet, klasmanda şey yapıyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.